İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımızdan sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşırırım. Türk demişler gibiyim ben de mi çiğner, aşarım yırtarım dağları, enginlere sığmam taşırım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyetlerin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın, siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı canana bütün varımı alsın da eda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dini temeli, ebedi yurdumun üstüne benim inlemeli. Dalgalanarak sen şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi hilal. Ebedi sana yok, ırkıma yok izmihlal, hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.